You may got those, but I got the
creamy peanut butter.
Autobots, roll out!
Ooh, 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 ooh.
I'm hungry, bro. Let's see. Yo, who put Michael Jackson in the
You watching me, I'm watching you. Nobody wants.
İşi koymak başka bir şeydir. İşi koymak birinin ne bileyim yanından çantasını koymak, öbürünün cebinden parasını koymak veya ne bileyim geçerken kolundan saatini koymak. İşte ne yaptın? Koydun işi yok. İşi koyarken tam enayi işi koyarken iş patladı. Mesela iş
Buradan benim videomu paylaşan, fotoğraflarımı paylaşıp kötüye kullananlara sesleniyorum. Ve amına kodumunun piçleri, sizin de ananız bacınız var. Size yapsalar hoşunuza gider mi? Amına kodumun götleri. Dinsiz inansızlar.
Merhaba, nasılsın kardeşim, iyi misin? Sağ ol, teşekkürler, hayırlı işler.
Suriyelileri sevmiyorsunuz ama hepiniz de çocuklarına aşıksınız.
صراحة أني عشقتك مثل الحشيشة.
Yalayacaksın ulan işte bir kere, ne olacak? Bırak. Ben bu hareketi ilk okulda yaparım. Yala! Yalayacaksın
amına kodumu böceği, yala! Yalamıyorsan siktir amına kodum.
Bitch, I'm a boss. I'm a boss. I call a shot. I'm with the murder team. Call a cop.
Living in this big blue.
World with my head up in outer space. I know I'll be
Neden hep kader, ödedim bedel. Bir tarafım dert hala yangına. Koştum bilmeden, hiç düşünmeden. Herkes yanımdaydı bir an düşene dek. Denedim.
Papi. Hayır. Alo.
Abi namusuma zayıfladın ha. İyice fit oldun.
Ekmeği kestim kardeş. Ama hiçbir şeyden de eksik kalmıyor. Etimi de yiyorum, sütümü de içiyorum, yarram da yiyorum. On kilosu yoksa sekizi garanti.
Ananı siktim çocuğu.
Eğer bir sevgilin varsa ve birisi senin sevgiline yazılıyorsa ulan bu o çocuğu falan diyeceğine hayır. Bu senin sevgilinin sadık olup olmadığını ölçen bir testtir. Böyle insanlara ihtiyacınız var. Ama özgüvensizsen ve birisi kız arkadaşına yazılıyorsa o kıza eğer istediğini veremediysen, sen özgüvensizsen kız gidecek. Kusura bakma, kız gidecek. Böyle insanlara ihtiyacınız var ki özgüveninizi arttırabilir. Bu kadar basit.
وبص الحركة دي، اوعى يا ابن النار يا دي الجامدة، اسمع يا أيوه بسرعة.
Bir saniye arkadaşım. Sen Karaambar Kamyoncular Derneği'ne üye misin?
Karaambar. Değilim, ne olacak?
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break.